Nahçıvan ziyareti Türkiye için özellikle Cumhurbaşkanı'nın bugünlerde yapılması çok önemlidir. Çünkü Azerbaycan Karabağ'da operasyon yaptı 24 saatlik ve bölücülerin silahları teslim ettiler ve ertesi gün masa arkasına oturdular. Dolayısıyla Türkiye'nin de çok yakından izleniyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan BM kürsüsündeki genel kurulu kürsüsünden destek vermişti Azerbaycan'a her zaman olduğu gibi. Nahçıvan'da bu değerlendirmenin yapılmasının yabancı basına baktığımız zaman, Türk basına baktığımız özellikle Zengezur meselesi gündeme geliyor ve Türkiye ile Nahçıvan arasındaki bir sürü hassas, biliyorsunuz 2022 1 Kasım itibariyle Türkiye-Nahçıvan sınırı da kapatılmıştı. İşte şey bahane getirilerek, virüsler bahane getirilerek, Covid bahane getirilerek. Bu tabii Türkiye'de hoşnutsuzluk yaratılmış. Sonra bu yumuşadı bu sistem. Burada birkaç konu vardır. Çünkü Azerbaycan operasyonuna en sert tepkiyi gösteren ülkelerin başında İran geliyor. İran'ın Ermenistan'a çok desteği vardır. İran'ın Nahçıvan üzerine de bir nüfuz demeyeyim de yani bir hayli şeyi vardır. Yani orada bir tasarrufları vardır. Onun için Nahçıvan eskiden olduğu gibi yine Türkiye için çok önemli bir bölge olarak kalmayı sürdürüyor. Daha önce yönetim değişikliği oldu geçtiğimiz sene Nahçıvan'da. Türkiye bunları da çok yakından izledi. Muhtemelen Türkiye'nin de telkinleri oldu. Çünkü orada taşlaşmış bir yapı vardı. Türkiye-Nahçıvan ilişkilerinin geliştirilmesini engelleyecek bir yapı vardı. Bu bundan sonraki dönemde Nahçıvan'a Türkiye'nin verdiği önemin ne kadar devam ettiğini, sürdüğünü ve bundan sonraki dönemde bu bölgenin ne kadar önem kazanacağına işaret ediyor. Onun için Nahçıvan aynı zamanda Türk Konseyi'nin kurulduğu bir bölge. 3 Kasım 2009 tarihinde yapılmış toplantıyla şimdi Türk Devletleri Topluluğu'na evrilmiş bir örgüttür. Türkiye'nin sayesinde, özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gayretleri sayesinde. Onun için orada yapılmasının çok büyük sembolik önemi vardır. Zengezur Koridoru'nun açılması için Türkiye'nin daha 44 günlük savaşın ilk günlerinden telkinleri vardır. Kamuoyunda sürekli gündeme gelmiştir. Bunun gündeme gelmesini bekliyoruz ve özellikle burada Ermenistan'ın son aylarda Moskova'ya karşı bir nevi kafa tutan politikalarından sonra Türkiye ile yaklaşma girişimleri vardır. Burada eğer Zengezur Koridoru'nun açılmasını Azerbaycan istiyorsa bunu Türkiye başaracaktır. Yani savaşsız, kazasız, belasız. Neyin sayesinde başaracaktır? Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin daha bir ivme kazanarak normalleşmesi sürecinin hızlanması sayesinde kazanacaktır. Bunu da ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın başaracağına inanıyorum. Nahçıvan'da bunun gündeme gelmesi elzemdir.